12 Temmuz Pazartesi akşamı ATV'de. Bazen tek bir söz,
Evet bacım.
Bacınız değil ama.
bazen tek bir bakış. Çok şey anlatır. Ah keşke dememek için bir mektup yeter.
Canım kızım benim. Affet beni, affet.
Mektubunuz var Salı akşamı ATV'de.
Kocamı işe gönderdim. Çocuğumun karnını da doyurdum. E şimdi birazcık da kendimi şımartayım mı diyorsunuz? İşte bunun için. Eğlence için, mutluluk için, moda ve güzellik için, bebeğim, sağlığım, ailem için, hayatın tüm güzellikleri için. Kısacası her şey için Berna Laçin.
Her şey için Berna Laçin hafta içi her gün ATV'de.
Bu işler değişmiş Emine. CV vermek gerekiyor. CV de rüşvet demekmiş.
CV demek özgeçmiş demektir.
Geçmişimize laf mı söylüyorlar?
Ama geçmişine laf söyletmezmiş. Duyan da Ulubatlı Hasan'ın torunu zanneder. Ben size yardım ederim. Bildiğin programlar.
Kurtlar Vadisi.
Televizyon programı değil Hüseyin abi, bilgisayar programı.
Tetris abi.
Tetris. Ayıptır sorması, ne iş yapacağız?
Call center'da çalışacaksınız. Önce size eğitim vermem gerekiyor. Hızlandırılmış bir eğitim.
Sizden aldığım ütü bozuk çıktı birader.
Akıllı ol, aklını alırım senin ha.
Ulan sen de akıl olsa karı gibi sekreterlik yapmasın be.
Sen erkek adam olsan ütü kullanmaz. Aklını alırım.
Bu sefer tamamdır yenge. Dünya çapında bir iş bulduk.
Mehmet Okur'un yerine adam arıyormuşsunuz. Onun için geldik.
Çocuklar duymasın, yakında ATV'de. Da güvenilir isim Yamiç Bauplanung GmbH sunar.
Vallahi billahi teşekkürler ve bravo. Bu kadar az insandan bu kadar çok gürültü çıkıyor. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Değerli izleyenler merhaba. Cumartesi gecesi değil artık, pazar sabahına doğru yaklaşırken Devir Değişiyor'dan ve Avrupa stüdyolarından sizlere yine bir merhaba demenin sevinciyle buradayız. Bu akşam biraz geç geldik, evlerinize misafir olduk. Çünkü bizden önceki canlı yayınımız Türkünü Söyle adlı çok güzel bir yarışmaydı. Haliyle çok ilgi olan bir yarışmaydı. Biz de bekledik tabii. Umarım sizler halen ekranlarınızın başında bekliyorsunuzdur ve ilerleyen saatlerde yine bizlerle de beraber ATV Avrupa ekranlarında çok güzel dakikalar, çok güzel anlar geçireceğiz. Buna inanıyorum. Bu akşam yine farklı konuklarım var. Bir tanesini, hatta iki tanesini siz daha önceden biliyorsunuz. Geçtiğimiz programlarda bizlerle beraber oldular. Yapmış oldukları işlere dair çok farklı konulara girdik. Doya doya konuşamamışız demek ki ve gelen ilgiden de dolayı, seyircilerimizin de olayı tam algılamamalarından dolayı bizler yine de tekrardan bunları konuk ettik. Bu akşam konuşacağız. Evet, bu akşam hepinizin ilgisini çekeceğine inandığım bir konuya da değineceğiz. Avrupa'da Türk medya yapımlarına dair bazı çalışmalar oluyor. Bunlardan bir tanesi de bizim elimizden çıkacak. Bir komedi sitcom yapacağız. Onun üzerine konuşacağız. Aramızda güzel sesler olacak. Gerçek Yalgın aramızda. Gerçek bu akşam geçen hafta o sergileyemediği performansını, tam olarak o kapı açamadığı kapıları bu akşam ardına kadar açacak. Yine Sayın Cigdem Ehliz olacak ve bu akşam yine az önce bahsetmiş olduğum Avrupa'da bir komediye dair, bir sitcom'a dair senaristimiz, Hollywood'la beraber çalışan senaristimiz Salih bizimle beraber olacak ve sevgili Gülizar olacak kadife gibi sesiyle. Gülizar'ın kardeşleri var burada. Biri Taner, biri Tamer, değil mi çocuklar? Evet, bunlar da akış içerisinde beraber olacak. Bu akşam devir değişiyor. Ayrıca yaz mevsiminin son canlı yayınını bu stüdyodan yapacak. Evet, program olarak son değil elbette ama canlı yayın olarak buradan son defa sesleneceğiz sizlere. Sizlerle beraber olacağız. Eylül ayından itibaren kısmetse artık yine tekrardan stüdyo formatıyla canlı yayına devam edeceğiz. Peki ne yapacağız bu arada biz?
Bu haftadan sonra Avrupa'nın her yerini, hatta Avrupa'nın sınırlarını aşarak sizlere ulaşacağız. Yani devir değişiyor, yaz formatına dönüşecek, sizlere kadar ulaşacak. Nerede yaşıyorsanız, neredeyseniz yanınıza kadar gelecek, olayları görüntüleyecek ve yine her hafta olduğu gibi kendi gününde, kendi saatinde sizlere konuk olacak. Evet, ben lafı fazla uzatmadan sizlere hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili Gerçek, senden başlayayım. En köşedesin. Hoş geldin. Yaklaşık bir hafta oldu değil mi Almanya'da olalı, geçti.
Hoş bulduk abi. Bir hafta oldu.
Alıştın mı buralara?
Yok, alışamadım ya.
Niye alışamadın? Niye?
Vallahi pazar günü döneceğim. Yarın döneceğim.
Döneceksin.
Yarın sabah dönüyorum.
Mutlu musun döneceğin için yoksa? Hadi canım.
Mutluyum.
İyiydi buralar ama sıcaktı, ne güzel.
Tabii. Güzel, havalar çok sıcak burada ya. Alışamadık.
Takılıyorduk öyle <laughs> beraber.
<laughs>
Hemen onun yan tarafında Cigdem Ehliz var. Sizin konseptinizi siz benden çok daha iyi anlatıyorsunuz. Ben bunu biliyorum. Konuya dair ilerleyen dakikalarda sorularım olacak. Geçtiğimiz hafta programımızdaydınız, geldiniz, anlattınız.
Evet.
Ama seyircilerimizin birçoğu sanırım konuyla alakalı daha çok merakları var, daha çok sorular var. Onlara dair sorularımız olacak. İlerleyen dakikalarda bunlar üzerine konuşacağız.
Seve seve.
Teşekkürler. Ve sevgili Gülizar sağ tarafımda, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Salih, hoş geldin Salih. İyi bir senaristsin. Hollywood'la beraber çalışıyorsun. Akademisyensin aynı zamanda, bu işin akademisyenisin. Konuyla ilgili konuşacağız. Peki Gerçek, nasıl geçti bir hafta? Almanya nedir? Ne buldun? Türkiye'den çok taze gelen bir insan olarak gözlemlerinle buradaki insanımızı nasıl buldun?
Şimdi Almanya baya bir zor ülke.
Hı hı.
Buradaki insanlarımız baya bir zorluklarla karşılaşıyor.
Hı hı.
Hani bir hafta beraberiz sizlerle beraber. Hani hangi şartlar altında, ne zorluklar altında nasıl bir program çıktığını gördüm.
Programın haricinde yaşama baktığında ne gördün buralarda farklı?
Ya
Türkiye ile bura arasında.
burası çok zor.
En zoru ne mesela? En çok dikkatini çeken?
Zor. Genellikle genel bir bakışla baktığın zaman evet, genel olarak zor.
Genel zor değil mi? Genel anlamda zor.
Her alanda zor yani burada.
Hı hı.
Senelerdir insanlarımız burada.
Hı hı hı.
Yani ne zorluklar çektiğini gelmeden şey yapamıyorsun, göremiyorsun.
Görmeden
Çünkü orada herkese böyle, burada herkes böyle rehavet içinde.
Para sokakta diyorlar değil mi?
Ha, para sokakta işte herkes yatıyor, yan gelip yatıyor da devlet onlara para veriyor şeklinde görünüyor.
çok böyle cici görünüyor oralardan, öyle mi?
Öyle görünüyor ama buraya geldiğiniz zaman her şeyi görüyorsunuz.
Hı hı hı.
Böyle.
Kucaklaştım burada insanlarla, buluştum.
Evet. Hı hı.
Dün akşam bir programın vardı senin. Ayrıca buradan teşekkür etmek istiyorum sevgili Kemal'e, Şahmaran'a, Neu Ulm'de çok güzel ağırladı. Ben de oradaydım. Çok güzel bir ortamdı. Ve senin de müthiş bir sahnen vardı. Keşke gelip görselerdi. Çok iyiydi. Benim çok hoşuma gitti. Hani burada ekranda sergilediğim performanstan bambaşka bir şey çıktı orada. Demek ki seni böyle saatlerce sahnede tutmak gerekiyor. En az 2-3 saat ve o zaman nasıl kükrediğini görmeleri gerekiyor.
Bir de kameralar karşısında bayağı bir tutuk kalıyorum ama anlamadım.
Niye öyle oluyor ya?
Sonuçta cansız bir şey orada. Bir alet, bir aygıt.
Şanssız da bir de hani beni tanıyan insanlar <laughs> soru sorduğu zaman acayibime gidiyor. Tuhafıma gidiyor. Hani beni biliyorlar ama hani böyle insanlara anlatmaya gelince de tutukluk yaşıyorum.
Böyle bir huy mu var yoksa?
Sanatın konuşuyor diyor.
Anlamadım, hani beni tanıyorsunuz normal şeyde de konuşuyorum ama.
Pardon, sanatım konuşuyor diyor değil mi?
Tabii sanatını konuşturuyor.
Doğru aslında, hani bir laf vardır. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yani sen ve senin gibileri çok konuşturmadan sürekli şarkı söyletmek gerekiyor.
Doğru.
Biz çok konuşan sanatçıları da biliyoruz. Ses sıfır.
Mesela isim verin.
Konuşmalı vermeyeceğim.
Mesela isim verin.
Ay şimdi yok. Burada şey yapıyormuşum.
Öyle çok böyle belirgin olmayan konuşmalar.
Polemiğe girmem diyor.
<laughs> Peki.
Ne diyorlar ona? Bir adı var onun ama neyse aklıma gelmedi.
Hatırlayınca söylersiniz artık.
Okey.
Peki kısaca geleceğim birazdan gerçek tekrar. Cigdem Hanım, sizin yaptığınız iş farklı bir ilgi gördü. İnternet sayfamıza gelen maillerden dolayı ben yola çıkıyorum.
Evet.
İnsanımız geçtiğimiz hafta